Sizi bu güzel etkinliğinizden dolayı. Hadi bakalım. Hocam, günün hatırasıyla böyle bir güzel fotoğraf alalım mı? Şöyle bayraklarımızla, öğrencilerimizle birlikte. Şöyle. Siz yerinizde durun çocuklar. Herkes yerinde dursun.
Herkes bir bayrağını bir tam kaldırsın bakayım.
Evet, değil mi hocam? Siz de lütfen.
Herkes bir kaldırsın bakayım bayrağını. Bir kaldırın.
Sen ters çevir, yakışıklı.
Yok, tamamdır hocam. Çift taraflıdır.
Çift taraflı. Vay.
O çift taraflıdır. Ben bakmışım.
Maşallah.
Kameralara bak.
Evet, hazırsak o zaman herkesle birlikte.
Biraz şey mi yapıyor?
Yok, tamam Sabri abi.
Yok, ama yansıtıyor.
Acele etme, heyecan da yapma.
Tamam. Buyurun hocam.
Öncelikle ikinci eğitim öğretim sezonunun tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Malumunuz 15 günlük ara tatilden sonra bugün eğitim öğretime başlarken Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatıyla tüm okullarımızda ilk dersimizde ve ilk etkinlik olarak bayrak sevgisini işledik. Bununla ilgili törenimizi gerçekleştirdik, şiirlerimizi okuduk. Öğrencilerimizin yapmış olduğu hazırlıkları beraber izledik, inceledik ve büyük bir keyifle de öğrencilerimizi tebrik ettik. Şimdi de öğrencilerimizin ilk ders saatinde öğretmenlerimizin bayrak sevgisini işlemesiyle eşlik edeceğiz, işlemesine eşlik edeceğiz. Öğrencilerimizin vatanseverlik duygularını, bayrak sevgisini ve tarih aidiyetini artırmaya yönelik yapılan bu çalışmanın çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Çünkü bir toplumu bir arada tutan en kıymetli değer bayraktır ve bayrak sevgisiyle donatılmış vatan sevgisidir. Ümit ediyorum ki evlatlarımız bu güzel sevgilerle, bu güzel değerlerle yetişirler. Bugünden işte sene sonuna kadarki bütün çalışmalarında gayret edecek öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. İnşallah güzellikleri hep beraber gerçekleştiririz.
Gökyüzünde dalgalanır al bayrak, kırmızı üstünde ay yıldızın, sen bizim gururumuzsun, her zaman en yüksektesin. Ay yıldızın pırıl pırıl parlar, gönüllere sevgin dolup taşar, seni gören her Türk çocuğu selam verip bakar. Bayrağın atanı gökten yere indirmişler. Ay yıldızı
Acele etme. Yavaş yavaş, sakin sakin, tane tane.
Bayrağın atanı gökten yere indirmişler. Ay yıldızı bir buluta salmışlar ki rengi sabahtan kırmızı, ona ateş kırmızı. Ne gencik ne de gülden. Türk oğlunun evet kanıdır, ona bu al rengi veren.
Bayrağım atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı.
Aferin. Hoş geldin.
Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı.
Efendim?
Onun ateş kırmızısı. Ne gelincik ne gülden Türk oğlu özkanı ona bu al rengi veren.